Ideasoft üzerinde çoklu ürün güncelleme, ürün tabanlı güncelleme özelliğini göstereceğim. Ürünler, çoklu ürün güncelleme, ürün tabanlı güncelleme özelliğine geliyoruz. Ara sekmesini kullanarak kategori, marka, ürün adı, ürün I D, ürün stok kodu, entegrasyonlar ve ürün özellikleri kısmını kullanarak ürünleri listeleyebiliriz. Örneğin entegrasyonlar, Nehir Balık firmasını seçiyoruz ve ara diyoruz. Alt tarafta görmüş olduğunuz sekmede Nehir Balık ürünleri listelendi. Stok kodu, ürün adı, stok adedi, K D V, K D V durumu, ürün döviz kuru, havale, desi durumu, alış ve satış fiyatlarını güncelleyebiliriz. Örneğin stok kodu düzenlemek istiyorsak manuel olarak silme yapabiliriz. Aynı şekilde ürün adını, stok durumunu, K D V, K D V dahil durumunu, ürün döviz durumunu, havale indirimi, desi ve alış ve satış fiyatlarını güncelleyebiliriz. Güncelleme yapmak istediğimiz ürünleri seçtikten sonra kaydet diyerek işlemi tamamlıyoruz.